Kur'an-ı Kerim okuyup okuyup sevap alalım, sevap deposu gibi bir kitap değil ki. Bunları çıkarıp yaşayalım diye indirilmiş bir kitap. Biz ne yapıyoruz? Okuyalım, geçmişlerimizin ruhuna üfleyelim, onlar sevap alsınlar, biz sevap alalım, iyi geçinip gidelim. Doğru olmayalım, adil olmayalım, ticarete dürüst davranmayalım, faizden kaçınmayalım, içkiden, kumardan kaçınmayalım ama iyi de Müslüman olalım. Yok, böyle yok. Böyle sadece okumakla olmaz. Gittin, miden ağrıyor, grip olmuşsun, iltihaplanmış boğazın, bakıyor, inceliyor, tahlil yapıyor, reçete yazıyor. Beş tane ilaç. Getiriyorsun reçeteyi, asıyorsun, buzdolabının kapağına yapıştırıyorsun. Sabah akşam okuyorsun. Oku, öğlen de oku, akşam oku, bir de üfleyiver, İyileşmezsin. Onu gidip almak lazım. Onu zamanında içmek lazım. Dediğini yapmak lazım. Biz Kur'an-ı Kerim'e böyle davranıyoruz. Okuyalım, ne güzel. Bir kere daha okuyalım. Tamam. Ya bir de çıkar onu, hayatına yansıt, adil ol diyor bak. Basit bir trafik kazası yaptın, sana ceza gelmesin diye on tane yalan söyledin. Kırmızı ışıkta geçtin. Ama diyorsun ki yeşil yanarken tam sarıydı ben geçtim. Bak dinini satma, ödeyeceksin bu cezayı. Dininden vazgeçme. Dininden, imanından vazgeçme, ödeyeceksin bu cezayı. Yaptın hatayı, suçun neyse çekeceksin. Çekeceğim yani, kendimiz için söylüyorum. Basit, siz bunu hayatın her anına ve alanına teşmil edebilirsiniz.